Ben de seni arayacaktım vallahi ihtiyar.
Kalp kalbe karşıdır derler çocuk. Akşama gel görüşelim.
Senin evde mi?
Ee, yok yok. Bizim kız evlenince ona yeni bir yer aldım. Başka bir mekandayım.
İyi hayırlı olsun bakalım. Yolla adresi.
Tamam, yolluyorum evlat. Bedri akşama geliyor. Çocuğun benden olduğunu bir ben bir de sen biliyorsun Salih. Bu şimdilik aramızda kalacak. <laughs> Canım kızım.
Babacığım.
Kocan nerede?
Arka tarafta düğünde yakaladıkları tetikçiyi konuşturmaya çalışıyor.
Tamam, tamam. Kardeş, sen dayak manyağı falan mısın? Ha? Konuşsana oğlum. Ya telefonun bizde. Çocuklar birazdan çözerler, her şeyi öğreniriz. Konuş işte, uğraştırma bizi. Şundan para aldım de. Seni vurmak için de. Söyle. Ha, söylemeyeceğim mi? İyi. Bekleriz o zaman. Ama beklerken de boş durmayız. Devam. Ne oldu?
Herifin telefonunu açtık abi. Hülya Soykan'ın adamı evet. Ama bir şey daha var.
Ne var?
Belli ki hedef sadece sen değil misin? Serap Hanım'ın da fotoğrafları var. Belli ki ikinizi de indirecekti.
Lan!
Ne oldu damat?
Ne olacak? Hülya Soykan yine aleme göz dikmiş. Hem de karıma. Hani ben yetmemişim, onu da öldürecekmiş. Geliyorum ben şimdi.
Aslında kocam sakin biridir de işte bunu ben olunca biraz sinirleniyor.
Asıl bunu tutan ne olacak? Onu ne yapacağız?
Ben de o ben de. Hülya Soykan ben de. Merak etme ben halledeceğim.
Sen niye içmiyorsun Cihan Kral?
Eş durumundan. Yengem pek haz etmiyor da.
Hayırdır niye ki? Soru sorduk ya, niye cevap vermiyorsun kral?
Anlayana anlatmayı tercih ediyorum diyelim Kral.
Dert efkarın fermanı. Muhabbet derdin dermanıdır derler çocuk. Hadi anlat.
Ne anlatayım ihtiyar? Derdim anam.
Ne etti ana?
Benden şüphe etti. Aslan'a hainliği benim ettiğimi düşündü. Üç gündür ne gözüme uyku giriyor ne boğazımdan bir lokma geçiyor. Tadım tuzum yok.
O da bir şey mi? Yıllardır ana dediğim kadın. Ömrüm boyunca kardeşim bildiğim adamı ben vurdurttum sanıyor. Düğünümüze tetikçi gönderdi oğlum, ne diyorsun?
Anamın bakışları delip geçeceğine tetikçinin kurşunu delip geçseydi keşke ciğerimi.
Hadi tamam. Ben sizin bu ana muhabbetinizden biraz sıkıldım. Afiyet olsun.
Yenge de gittiğine göre yıkırlık içersin herhalde kral.
Yok yok, o işler öyle olmuyor. Bekarsın anlamaz şimdi. Bana müsaade.
Benim derdim seninkileri sarmadı ihtiyar. Sen de sıktıysak kusura kalma.
Yok yok yok. Ben sıkılmam. Ben dinlerim seni. Hadi. Hadi gel.
Eyvallah.
Bedri.
Bedri. Bedri.
Ne oldu ihtiyar?
Burada sızıp kaldın oğlum. Hadi. Hadi gel içeri. Gel. Hadi kalk. Gel gel gel. Gel. Gel buradan, buradan. Gel. Yavaş.
Çağrı arabaya geçsen. Sen millete akıl hocalığına mı başladın Nedret? Ha? Devin'in gözünü açtım diye ne geçti eline?
Yahu iki canın ömrüne ışık oldu fena mı? Biri senin canından çok sevdiğin oğlun. Ayıktırayım yani.
İnsan attığı adımın ardını arkasını düşünecek. Biraz korkacaksın. Korkacaksın.
He, he.
Anladın mı?
Hülya anne, uyku ilaçlarını aldım.
Aa, ilaca hacet yok ki. Hiç hacet yok. Bak o kafasındaki kırk tane tilkiyi kovalasın, vallahi yedi uyurlar gibi uyur ya. Turul ben ne diyeceğim? Sen bugün iskeleye gittin mi? Bedri'yi gördün mü orada?
Yok hala, gitmedim vallahi.
He.
Siz de tabii Irak kaldınız işten güçten Hülya Hanım'ın acısıyla.
Ne acısı Asuman Hanım, tövbe de ya.
Yok yok, siz yemeden içmeden kesilmişsiniz yani. Hala bak, bir deri bir kemik kalmışsınız. Ben sizi doyururum ama her anlamda. Et var. Hani tavuk, balık, zebze. Her anlamda yani.
Afiyet olsun.
Hayırdır ana, kimi arayıp duruyorsun, böyle bir sıkıntı mı var?
Ya Bedri'yi arayıp duruyorum, dünden beri ulaşamıyorum, çıldıracağım ya.
Allah Allah.
Ha, alo Bedri, neredesin yavrum?
Benim yanımda.
Hidayetsiz. Ne işi var senin yanında? Telefona ver hemen.
Buyur.
Ne demek uyuyor? Gece sende mi kaldı?
Ziyaretime geldi. Dertleştik biraz.
İlyas. Mezarını kazdırma bana. Oğlumu telefona ver.
Çocuğun huzurunu kaçırma şimdi. Çok meraklandıysan gel gör. Adresi yolluyorum telefonuna.
Oğlum nerede?
İçeride uyuyor. Dokunma. Dokunma, uyusun çocuk.
Çekil önümden. Benim oğlum anasının yanında uyur.
Otuz yıldır anasının yanında uyudu zaten. Bırak da biraz babasının yanında uyusun. Oğlumuz.
İlyas Koruzade'den alınan D N A örneği ile Bedri Çakır'a ait D N A örnekleri yüzde doksan dokuz nokta dokuz.
Sen babasızlığı da anasızlığı da iyi bilirdin Nedret. Sen, sen nasıl kabullendin çocuğun babasız büyümesini?
Babalık bu kağıtta yazmıyor İlyas. Nafile kabarma. Babalık adamın alnında yazıyor. Babalık adamın yüreğinde yazıyor. Bir bebenin şansı babasıdır. Benim oğlum şanssız doğdu, şanssız büyüdü.
Müsaade ettin mi bir şansı olmasına? Müsaade ettin mi babasının ardında olmasına? Artık çok geç, çok. Şimdi ne yapabileceğim bakalım.
Sen beni oğlumla mı imtihan ediyorsun?
Evet. Aynı beni bunca yıl onsuzlukla terbiye ettiğin gibi. Beni artık ezip geçmene müsaade etmeyeceğim. Ama seni de ezip geçmeyeceğim. Sana bir gün mühlet. İyice düşün, taşın. Bedri'ye her şeyi buyur sen anlat.
Bunca yıl hiç kimsenin ne benim ne oğlumun kaderini tayin etmesine müsaade ettim. Şimdi sana boyun eğecek değilim.
Sen bilirsin. Yarın akşama kadar vaktim var. İyice düşün. Senin dilin lal olursa benimki çığlık olur. Son diyeceğim budur.
Anne, nasıl oldun? Anne?
Laf olsun diye soru sorma. Sana cevap verecek halim yok benim.
Ne var o bavulun içinde?
Para.
Ne parası?
Dilin çalışmasın, elin çalışsın. Hadi tut, yukarı çıkar.
Anne nereden çıktı bu para?
Üzümü niye bağını sorma. Yakında bu evden kurtulacağız.
Nasıl olacakmış o?
Arazinin satışı var. Gidip toprağımı geri alacağım.
E, peki bundan abimin haberi var mı?
Çiftlik abinin umurunda mı sanıyorsun sen? Ha? Tamam hadi yürü.
Kullanacak mısın o ilaçları?
Sana ne? Çok mu merak ettin?
Ay anne bugün ne kadar huysuzsun ya. Önüne geleni azarlıyorsun herhalde. Nedret halam da gelir gelmez odasına kapattı kendini. O da senden aldı mı nasibini hastanede?
Zevzekliği bırak Ceylan hadi. Hadi çık hadi. Hadi.
Destur de Hülya, destur de.
Sen benim aileme burnunu sokarken destur diyor musun? Ver bakalım şimdi cevabını. Devinin koruyucu meleği falan mı oldun?
Bak sinirim zaten tepemde. Bana bulaşma sebebimi olma Hülya.
Bir de elinden tutup doktora götürdün öyle mi?
He götürdüm. Ne var? İki masuma yardım ettim ya. Ya biri senin gelinin, tamam anladık el kızı. Öbürü onun ya, kendi çocuğun ya. Sen nasıl böyle bir kötülük yaptın? Senin yüreğin ne kadar kararmış ya.
Sen benim oğlumun neler çektiğini biliyor musun? Ha? O kızın benim oğlumu ne hallere düşürdüğünü biliyor musun?
Bak, oğlanı o kadar sıkmışsın ki. Vallahi bir lokma daha sıksan çocuk sevginden boğulacak. Ya birazcık gevşetsen ellerinden kayıp gidecek. Senin için başka kapı yok. Bu iki kapı da nereye çıkıyor biliyor musun? Oğlunun senden gitmesine. He. De çekil.
Bedri. Dün gece gelmedin. Nerede sabahladın?
Müco'daydım.
İki kelam etseydik vaktin var mı?
Edecek kelam kalmadı artık. En azından benim için.
Ama oğlum mevzu başka.
Ne ana mevzu?
Bence anneni dinle Bedri. Sana söyleyemediklerini belki söyler bu sefer.
Neymiş benim söyleyemediklerim?
Hayırdır yenge, nereye çıkıyor lafın ucu?
Annen bu evden neden kovuldu anlatmadı değil mi sana?
Hülya hır çıkarma.
Biz anamla konuşuruz yenge. Sağ ol.
Yo, ben sana anlatayım. Annen genç kızken bir aşka düştü.
Dilini kes, dilini kes.
Deden de haklı tabii. Köpürdü. Eh, annenin de yaşı da aklı da küçük. Gönül verdiği adam da baban değildi. Öyle ardına bakmadan yarı yolda bırakıp gitti. Dedem bu duruma gelemedi tabii, eski toprak neticede. Sağdan soldan ne derler diye. Anneni kapının önüne koydu. Sonra da işte babanla evlendirdiler.
Var mı söylemek istediğim bir şey ana? Varsa da suya anlat. Benim duymak istediğim bir şey yok.
Sen benim anneliğimi sorgulayacağına önce kendi anneliğini sorgula. Kim bilir daha ne yalanlar söyledin çocuğa. Kork biraz Nedret, kork. Yalanların ortaya çıkarsa ne yapacaksın? Hı?
Seni öldürürüm.
O zaman oğlun ardına bakmadan kaçar. Hala anlamıyorsun değil mi Nedret? Senin için başka kapı yok. Ve o kapı nereye açılıyor biliyor musun? Yapayalnız sersefil döneceğin köyüne.
Doktor bey buyurun şöyle geçelim.
Ha. Yani elli beş yıl da olabilir, ay da olabilir.
Aysa kısa olur kardeş, yılsa uzun olur.
Lan kendi dedi oğlum.
Adam dedi de adam ne diyor biliyor musun?
Bence kısa zaten.
Ben yarın akşam uğrarım bu son kalan iğne için.
Tabii tabii doktor bey sağ olun.
Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Güle güle.
Meymenetsizin karası bulaşmış derdi anam. Ne kadar haklıymış. En nihayetinde benim oğluma da bulaştırdın karanı.
Anayı oğula düşman etmek ne demekmiş? Bak işte böyle böyle öğreneceksin.
Dua et. Her gece dua et Hülya. Dua et de benim oğlumla arama nifak girmesin.
İnsanın kendi ettiğini yedi köy toplansa edemezmiş. Kendi hatalarını başkalarına yükleyip durma.
İbrahim abimi toprağa verdin, çulu çaputu yaktın diye mevzu kapandı zannetme. Aslan emicesinin anasıyla olan münasebetini öğrendiğinde ne olacak? Ha? Bak bakalım o zaman nasıl kıyamet kopuyor.
Sen beni neyle tehdit ediyorsun?
Ben oyunu senin gibi oynuyorum Hülya. Aynı senin gibi oynuyorum. Bak bakalım o vakit kimin oğlu gidiyor? Senin mi benim mi?
Nedret, ben oğlumu kaybedersem dünyadaki her şeyi kaybederim. İşte o zaman bu lafta kalmaz. Getirdiğin kefenle bu evden çıkıp gidersin.
Habis. Bana verdiğin mühlet doldu İlyas. Bundan kelli meydan sen. Benim elim kolum dilim bağlı. Buyur oğluna gerçekleri sen anlat.
Neden Nedret? Ettiğin hatanın bedelini ödemek bu kadar mı zor geliyor?
Senin bedel dediğin benim otuz yıllık analığım. Bana zor gelen otuz yıllık analığımı bağıra çağıra ziyan etmek. Otuz yıl. Oğlumun ruhunu nur, meşrebini iyi kılacağım diye az olanımdan çok verdim ben. Ne soykanlar, ne koruzadeler. Hiç kimse yoktu yanımda.
Bir tek anası vardı yanında. Şimdi inandığı bütün gerçeklerin yalan olduğunu söylersen ne olacak biliyor musun? Anasından da vazgeçecek. Yapayalnız kalacak bu cihanda.
Kalmaz. Kalmayacak. Aksine çoğalacak. Babası var, babaannesi var, bacısı var.
Sizin yüzünüze bakar mı sanıyorsun? He? Seni baba diye bağrına basar mı sanıyorsun? Onun meşrebini, tabiatını ben ördüm ellerimle. Ona gerçekleri söylersen sen de onu kaybedersin.
E ben bir hata yapmadım. Bildim de yanına mı varmadım? Gördüm de boynuna mı sarılmadım? Kucağıma verdiğinde ne yapmadım Nedret söyle.
Peki bana reva gördüklerin ne olacak? He? Onları da anlatabilecek mi? Bunun içinde yazan yalanları anlatabilecek mi oğluna? He? Yanımda nasıl durmadığını, suratıma bir kapıyı da senin kapadığını anlatabilecek mi? Ona bunları izah edebiliyorsan, ona cesaretin varsa, buyur git yüzüne bağır. Ben senin babanım de.
Demedim. Merak etme. Peki niye Demedim, bilmek ister misin?
Senin de kendine göre bir terazin vardır elbet. Gerçeğinde, yalanın da ömrüne kaç okka yük olacağını tartmışsındır.
Tarttım. O terazide ben ağır basmadım Nedret. Sen bastın. Evladımı yeni bulmuşken onu kaybetmek istemiyorum, bu doğru. Ama senin de evladını kaybetmeni istemiyorum.
Dayıcığım güzel bir haber daha var.
Nedir?
Uyanık Seyfi Bedri ile alakalı istediğimiz görüntüyü kaydetmeyi becermiş. Tam tahmin ettiğimiz gibi.
Güzel, güzel.
Herif İlyas'la ilgili niyetini açık açık söylemiş.
Gönder gelsin bakalım ne diyor. Biraz keyiflenelim ha. <laughs> Gönder.
Gönderdim dayıcığım telefonunda.
Alacak mı bizi himayesine?
Ne diyorsun lan sen? Bizim kimsenin himayesine gereğimiz yok kardeş. Lafını bil de konuş.
Yalan mı kardeş? Beleşten mi destek atacak adam bize? Aslanı iskeleden göndereceğiz, İlyas çıkacak başımıza.
Ha sen hayırdır Seyfi?
Hayırdır aslan? Hangi dağda kurt öldü?
O kurt yakında ölecek inşallah İlyas.
Başın sağ olsun. Koskoca İbrahim Soykan'ı da gömdünüz ha maşallah.
Ya sen şu maşallah inşallah falan bırak da biz sadede gelelim seninle, tamam? Konu Bedri. Bu aralar Bedri ile pek yakınsınız siz ha. Yanlış mı?
Yanlışını doğrusunu bilmem. Benim bildiğim mevzunun seninle alakası olmadı.
Mevzunun seninle alakası var. Bak ben şimdi sana bir tane mesaj göndereceğim. O mesajı aç, bir bak bakalım ne var. Ondan sonra siz kendi mevzunuzu aranızda Bedri ile çözersiniz. Hadi eyvallah.
Alacak mı bizi himayesine?
Ne diyorsun lan sen? Bizim kimsenin himayesine gereğimiz yok kardeş. Lafını bil de konuş. Ben buradayken değil İlyas kralı gelse başımıza geçemez kardeş. Aslandan sonra İlyas'ın da hesabını keseceğim, sen kafanı yorma.
Ne bu baba?
Ne oluyor İlyas? Barkımıza soktuğun, soframıza oturttuğun adama bak.
Ben sana demiştim baba. Öyle bağırıp çağırıp bize ayar vermekle kapatamazsın bu işi.
Neyi nasıl kapatacağımı size mi soracağım?
Bize soracaksın tabii. Ya bunu tartışacak neyi var? Adam açık açık söylüyor işte İlyas'la işim bitince öldüreceğim diye. Baba, bu Bedri'nin işini sen bitirmezsen ben bitireceğim.
Kimsenin işini mişini bitiremezsin.
Niye? Ne özelliği var bu Bedri'nin?
Çünkü... Çünkü... Ben öyle istiyorum.